Uyumadığını biliyorum. Çözülmesi zor biri olduğunu mu düşünüyorsun? Abisiyle yaşayan, mesaisi bitse de hastaneden ayrılmayan, sokaktaki kedi köpeğe bile yeteceğini düşünen, hayat kurtardığı için böbürlenen ve herkesin hayatını kurtarabileceğini sanan. Defalarca aynı filmi seyredip aynı yerlerde salya sümük ağlayan, sırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan bir kız çocuğusun. Var mı eksiğim?
Küstah! Küstah! Duygusuz. Bu hayatta gördüğüm en kibirli insansın sen. Ukala!
Birkaç saat tanışıklık için fazla büyük cümleler bunlar.